Merhaba arkadaşlar. E, düz çarşaflarımızı lastikli çarşaflara dönüştürüyorduk. Bu seferki çalışmamda e, çarşafımızın biraz küçük olmasından dolayı tek kişilik çarşafa e, dönüştürdüm. E, fakat yanından aldığımız seksen santimlik pay ile de e, iki kırk boy olarak uzunluğa geldiğinde köşeli yastık yapmamıza elverişli oldu. Altından e, fermuarlı çalıştım. Bakın, kulaklığı rahat rahat bol bol iki tane yastık kılıfımız çıktı. Çarşafımızı da tarif ettiğim gibi birazdan onları da paylaşacağım. Hemen videonun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Çepeçevre lastik geçirmedim. Sadece e, kulakçık yaptığımız parçalarını kesip de birleştirdiğimiz köşelerine, dört köşesine kırkar santimlik alanlara e, lastik büzerek toparlayarak sadece dört köşesinde çalıştım arkadaşlar. Çünkü tek kişilik küçük olduğu için e, o yüzden de gerek duymadım. Diğer tarafları gördüğünüz gibi düz. Sadece bu kesimde, yani bunu da farklı olarak çepeçevre lastikli de çalışıyoruz. Bir de köşelerinde sadece nasıl olur diye bunu da bu çalışmada göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tek kişilik. Merhaba arkadaşlar. Düz çarşaflarımızı lastikli çarşaflara çeviriyoruz. Bugünkü çalışacağım çarşafta e, biraz küçük boy olan, e, bizim çift kişilikteki ölçümüzü kurtarmayan bir çarşafımı tek kişilik çarşafa ve yastıklara dönüştüreceğim arkadaşlar. Çünkü boyu kurtarmadı. Küçük bir çarşafmış. E, fakat yüzde yüz pamuklu bir kumaş ve yıpranmamış, düz olduğu için de kullanmamıştık haliyle. O sebeple de bunu e, tek kişilik olarak e, dönüştüreceğim. Tek kişilikte kurtarıyor. Tek kişilikteki ölçülerimiz doksan santim eni, bir doksan santimde boyumuz var. yirmi santimde derinlik var. Her zamanki gibi altına eğer payımız kurtarıyorsa ve katlama payı da yapacaksak lastiklerde on santimde fark veriyoruz. otuz otuz farkımız altmış. Her iki taraftan da hem enden hem boydan altmış santim fazlalık verdiğinde doksan artı altmış yüz elli santim enimiz, yüz doksan artı altmış iki yüz elli santimde boyumuz bizi kurtarıyor arkadaşlar. Böylelikle yine kumaşımızı dörde katlayacağız. Dört kenarını bir yere getirdiğimizde açık kalan uçlardan sadece oradan otuza otuz bir kesim yaptığımızda, açtığımızda buralardan, buralardan, buralardan da kesim yapın. Çarşafın eni iki kırk olduğu için ve bu, biz de bunu tek kişiliğe çevirdiğimiz için eninden bir seksen santim e, pay ay-, ayarlayarak aşağıya kadar o seksen santimlik parçayı boylu boyunca çıkardım arkadaşlar. Bundan da iki tane yastık çıkartacağız. Çarşafımız şu anda tek kişilik çarşaf e, formuna geldi. Evet arkadaşlar, çarşafımızı dört kat yaparak üst üste getirdik ve böyle köşeleri bir araya geldi. Ayrı ayrı çizmemize gerek yok dediğim yer burası. Sadece bir kenarından çizim yaptığınızda dördünü de kesmiş oluyorsunuz. Ee, burada ben otuz santim çalışıyorum ama siz kendi yatağınızın yüksekliğine on santim pay vererek bunu otuz, otuz beş, kırka kadar çıkabilirsiniz. Yatağınızın yüksekliği önemli burada. Ee, benim yatağımın eni biraz dar olduğu için yirmi artı on, otuz olarak çalışıyorum. Şimdi kesimini yapacağım. Bu parçayı çıkardıktan sonra da e, diğer e, çalışmamızda yaptığımız gibi bu aranın düz dikişini yapıp iki kenarı bir araya getirip overlock'un çekimini yapacağız arkadaşlar. Şimdi dikişini yapayım. Evet arkadaşlar, lastik dikmesine geçtim şimdi. Ee, dediğim gibi bunda çepeçevre lastikle tutturmayacağım. Ee, sadece dört köşesinde bu overlockla diktiğimiz yerler vardı ya, torba olan, bu yerin merkez alarak solundan ve sağından yirmişer santim açtım arkadaşlar. Bakın zaten böyle dikilmişti ya bu çarşafın uçları, hiç burayı bozmadım. Şimdi lastiği buradan dikip böyle bir kat daha gitmiş olsaydım öyle de devam edebilirdim. Fakat ben yine e, kalın olmasın diye sadece buradaki yirmi santimlik iki taraftan soldan ve sağdan bu overlock kısmını merkez alıp da solundan ve sağından yirmi santimlik bölümü açtım. Yine lastiğimi çekiştirerek buraya dikiyorum. Diktikten sonra da lastik yine burada kalacak. Burayı kapadığım zaman lastikleri şurada e, bitirmeden de sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Lastiği buradan kestikten sonra bu tabii ki böyle yap. Çevirdiğimizde bakın bunun altında kalacak ve bunu düz dikiş yapacağız. İki kenarını yapmıştım. Onları göstereyim size. Bakın yarım olarak yaptım. Şöyle. Burası bakın diktiğimiz yer, torba olan kısım. Oranı sağından ve solundan yirmi santim aldım. Tek kişilik çarşaf olduğu için ölçüyü çok fazla tutmadım. yirmi buradan, yirmi de diğer taraftan kırk santim, doksan santim zaten enimiz biliyorsunuz. elli santim ortada bir düz alan kaldı. Çok fazla da değil. Ee, bakın arka kısmı da böyle. Buradan bitişini sağlamlaştırdım. Lastiği burada sağlamlaştırdım iç kısmında. İçeriden dikmemin sebebi o. Burayı bir daha tekrar kıvırmadım.
Bakın altında kaldı. Lastik e, dikerken lastiği sağlamlaştırıyoruz. En son dikişimize geldiğinde de burada açmıştık ya. Tekrar buraya bağlantı yaparken burayı da sağlamlaştıralım arkadaşlar. Kullanma aşamasında sıkıntı olmasın. Yani düz olarak sadece sökmekle uğraşmayayım, üstünden de dikeyim derseniz dikebilirsiniz, böyle bir kat daha kıvırmış olursunuz. Ben hemen e, az bir alan olduğu için tamamını değil, sadece merkez dikişimizin solundan ve sağından yirmi santim keserek açtım. Toplamda kırk santim lastiği o bölmeye. Her dört köşesinde bu kadar alan lastikli. Çepeçevre lastik yapmadım. Bunda da sadece dört kenarına lastik, yarım lastik takmayı göstermek için bunu çalıştım arkadaşlar. Bakın buradan sonra kenar düz ilerliyor. Öbür köşede aynı, böyle yarım, öbür köşede aynı. Yani yatağımıza geçirdiğimizde bu köşeler tutup alta girecek ve gerdirecek. Zaten tek kişilik olduğu için de çok fazla bir kayma olmayacak, toparlanma olmayacak. Şimdi tamamlayayım. Ondan sonra da yastıklarını dikeceğim. Hepsinin birlikte yine tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.